Selam hepinize. Bugün gene MT7 Kawasaki'yi gazlayacağız. Onun yanına gidiyordum, bir video açayım dedim. Geçen sefer gittim. <laughs> Geçen ne diyeceğim lan? Yollar uzak. Motorun sesi çok hoşuma gidiyor ya. Allah kahretsin. Bugün otobandan geldim. Bir Bornova'ya gittim geldim. Otobandan gittim, otobandan geldim. Arkamda biri vardı. Onur Berk. Arkamda Onur Berk vardı. Ve ortalama şu seviyelere kadar düştü yine. Oğlum nasıl motovlog çekerken anlatacak işler bu ya. Yolun asfaltı kadar bok gibi ya. Genel İzmir asfaltı çok kötü be. Vallahi motor aldım. Gücünü hissedemiyorum resmen ya. Sürekli patinaj çekiyor. Gazlamaya çıkacağız. Gazlayamıyoruz. Zaten geçen vlog izlerseniz bundan önce göreceksiniz demek istediğimi. Biraz riskli davranıyorum. Tam içimden şeyi düşünüyordum. Burada nasıl bir konumlanma almalıyım diye düşünürken zaten <laughs> daha önceden düşünmem lazım onları. Yayalara yol verelim. Ah lan, sola ben geçmiştim. Tamam. <laughs> Suyun altına baksak mı ya?
Geç geç videoyu çek. Oğlum önümde kırık insan varken ne yapıyorsun birileri amına koyayım? Tamam. Oo kapamışlar full. Ama gireriz yani biz. Motor kalmamış lan burada harbiden. Oo yerler çok polen ha, dikkat edin. Sapsarı yerler. Kayar bu. Kayar kayar. Aynen. <laughs> Oğlum senin motora ne olmuş? <laughs>
Kanka sorma ya.
Şimdi kapatalım abi. Senin gidon düz durmuyor mu?
Ne?
Gidon düz durmuyor mu? Gidon düz durmuyor mu?
Duruyor. Amına koyayım. Dedim ki alışkanlık, kilitliyorum.
Ben de. Kamera kayıtta mı?
Ne yapıyorsun dayı?
İyi, senden ne haber? Alpan'la oturuyordum. Alpan motoru çıkarmayacağım dedi, bir şeyler dedi.
Oo abi. Başkan böyle olur. Motorcu kulübünün başkanına bak ya. Motor sürmeyeceğim diyor.
Bakayım şuradan ekran.
Oğlum motorlara bak çatır çatır.
Evet. Eyvallah, siz de dikkat edin. Şimdi buradan çıkacağız değil mi biz? Adam bizden önce geçti. Biz adam bekliyoruz, adam bizi geçiyor. <laughs> Sen niye hep yandırıyorsun? <laughs> Oğlum yasak diyor lan. Sol. Nereye? Motorları nereye koyacağız? Buraya. <laughs> Ben motoru geri geri koyacağım. Evet arkadaşlar, kafemizde oturduk. Sohbetimizi ettik. Şimdi evimize gidiyoruz. Kirlenmiş. Bu Kaan arkadaşımızın MT7'si pisletmiş. Bu zaten çamur içinde, belki görüyorsunuzdur. Ninja 400. Ratatatata. Bunun da gaz kolu sert lan. Bizim Barış 25'in de gaz kolu sert. Bununki daha yumuşak. Allah, motorun çalıştığını unuttum. Benimki de sert. MT7'ye göre bir tık daha sert benimki ama yumuşakmış. <laughs> Motorun çalıştığını unutup gaz verdim ama.
Tamam.
Ne zaman geleceğim?
Valla sınavlardan bir hafta önce.
O sınavlar gelmiş ya. Ben gitmesem mi ya?
Evet. <laughs> Bir ara dönünce Kaan'la da konuşun, yıkayalım abi motorları. Güzel olur.
Yıkayalım.
Baktım videoda var
<laughs> Bekliyorum oğlum.
Tamam en azından şey selam vereyim de.
Biz az önce selamlaşmadık mı seninle?
Şimdi yolda denk gelemeyeceğiz. Yok, bunu selamlaştım.
Hadi beyler, hadi hadi yetişmemiz lazım bunlara.
Buraya dönerken de abi. Tamam arkadaşlar, bu kadar ya. Vallahi buraya kadar bile zaten hiç, ne bileyim, ben bu videoda hiç konuşmadım arkadaşlar. Doğru düzgün. Anlatmak istediğim çok da bir şey yok. <laughs> Yani seçmedim bu konuları çünkü. Görüşürüz. Bu kadar.